Codex. Hep kuzu resmi bir ara millet bu kuzudan koyuyordu.
Oğlum dedim mi kötü olayım.
Hi guys.
Hay.
Hay.
<laughs> Ya sarı konuşsana mor. Anca şey atıp duruyor mor ya çir çir.
Lütfen.
<laughs> Dur lan ya.
Abi
Yayındayız. <laughs>
B var arkadaşlar. Long var.
Catwalk kalabalık.
Bomba bizde. Yardım lazım. Bombayı aldı, alt tünele gitti o.
Short var.
Koşuyoruz baba.
Helal. Helal. Vallahi tam seni vuruyordum ha. Bu A'da o zaman.
Kurda.
O ne lan?
Beni vur hele. Beni vur. Vur beni vur. Vur vur. <laughs> Vur beni vur.
Sarı bir bakar mısın bana?
Sarı diye bana mı diyorlar?
ben sana diyorum.
Aynen. <laughs> Rusça konuşsana. <laughs> Отлично. Ya меня neydi? У меня есть.
Sarı koşma.
Bomba bizde.
Tamam geliyor.
Lan. Oğlum şaka gibi <laughs> lan, adam arkamızda beklemiş.
Ne diyorsun böyle?
Ben de sen sıkıyorsun sandım.
Ya rakip tanımıyoruz ya. Çok iyiyiz ya.
Dur oğlum ya, konuşma ya. Şom ağzını açma şimdi, sikecekler ya. Amına kodum 2-0 olmuş, çok iyiyiz diyor. Neye güvenip de diyor.
Vay amına koyayım. Abi
Bomba B'de.
Geldim.
Yeşil koşma dur. Kafaya patlatacağız.
Ne alaka?
Kanka lower kontrol etsene.
<laughs>
Aynen böyle duralım.
Gördü beni. Ay.
Çıkma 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 çıkma.
Gördü gördü, önceden gördü.
Scope açıyor buradaki.
Çünkü soldan bitirdiğin için o daha önce görür.
İki tane var altına.
Yarrağı yedi.
<laughs> Ya da yan bastı, bu yemedi. <laughs> Her yerden geliyorlar.
Oğlum çok heyecanlı lan.
Oğlum çok heyecanlı da nasıl hepsi yaşıyor oğlum bunların?
Bak bomba düşünce arkadaşlar bombaya geliyor.
Bir şey diyeceğim. Sarı trollemeye gelmiş. Sarı. Bana bir bakar mısın?
<laughs> Hayır diye.
Adam ses bile kasamıyor ya. Tamam o zaman ben sarıyla takılıyorum.
Dark.
Gel kanka.
Dark var, dark. Kardeşim çene yapmadan oyuna odaklansak.
Gel kanka beraberiz gel. Silah değişelim mi? İki tane pit var.
B var sanırım.
Aynen.
İki tane pit var mor.
Dark şey var. Mid var, mid. Upper.
Geldi geçti rampa.
Helal.
Long.
Beni üste atabilir mi? Üste atabilir mi beni? Beni... Oğlum.
Tamam tamam atla şimdi.
Çok geldim ya.
Ya adam dinlemiyor mu beni, anlamıyorum ki.
Eminim ya.
Zaman oynayın. Gösterme ilk önce. Gösterme gösterme.
Short'tan ses geldi. Dürbün açıyor.
Tamam. Ben yerimi belli ettim, gerizekalısını vurdum.
Bak. Sağında sağında sağında.
Lan oğlum. Abi ses kasamıyorum.
Oğlum çok korktum lan.
Adam ya geldi adam.
Ses kasamıyorum. Adam gelirken bir şey demeyin.
Oo yalnız efsane lan.
Ben Bizon oynayacağım ya. Lan tek kalıyorum.
Sarı senin bacın benim kanka.
Konuşuyorsanız oğlum.
Bir arkanı dön.
Dark var.
B temiz. A'ya dikkat edin.
İki kişi iki.
A'ya dikkat edin diyor. A ölüyor amına koyayım.
Oradan ölür mü?
Bomba bizde.
Platform.
Canım az bakamam.
Helal.
Maşallah.
Bu yalanaydı bu arada.
Ya bendeymiş.
Ben oynayamıyorum şeyle, AWP ile. Ben Bizon'dan devam ya. Aha. Aha düştü. Aa terk etti. Amına koydum.
Çok iyi, çok iyi.
Bak bu arada dedim ya hani.
Kanka. Sarı kanka. Senin body'in benim tamam mı?
B bir daha var. B bir daha var.
Şimdi sen burada sessiz yürü. Catwalk. Mavi sana geliyor.
Ali o nasıl? <laughs>
<laughs>
O nasıl? Mit mit. Helal.
Ben vurdum onu ya.
Şu an.
3 kişi kaldılar lan.
Evet.
Amına koyayım bir yazamadım.
Abi çok iyiyiz ya.
You are gay. Why are you running?
Bu sezemdi. You are gay. Bunlar 3 kişi rushlayak mı üstlerine? <laughs>
Orada sarı. Taş atıyorum kanka, gir.
Oha! T-Base'de. B'ye doğru gidiyordu.
Kanka çok pardon lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok pardon. Attım bak, özür için AWP attım. Al bunu al.
Adam Nusret gibi doğradı ya. Bana hangi arkadaş AWP atıyor?
Bomba düştü lan. Burada.
Oy, gözüm ağrıdı anasını satayım.
Çok kolay lan bu oyun.
Oğlum bu özgüven nereden geliyor lan? Bok gibi oynuyor.
Salak amına koyayım ya. Harbiden.
Ne bak 3 kişi var karşıda.
Ben de sakın aynen. Başta zaten 3 kişi var yani. Ne yapacağız lan? Beyler aç dayı. Turuncu gidiyor oraya.
Yanıltıcı atıyorum, arkanızı dönmeyin.
Hepsi long.
Büyük yönetmen almıştı.
Dur bari bir.
Oğlum bir şarjör mermi sıktım adama. Bize şey bile vermiyor. Asist bile vermiyor. Bunlar nasıl tutacak çok merak ediyorum şeyde. Bu elde.
Dur dur.
Dur dur. <laughs>
Ben Seyit Off aldım abi. Oğuz abi pompalı destek olmaya gidiyorum.
Pompa gidelim.
Short geliyorlar, short geliyorlar, arkanızdalar.
Yok lan benim o. Evet ben değilmişim o.
Abi 3 kişiye de
Harbiden lan. Nasıl yenelim ki?
araba var sanırım bir tane.
Giovanni Dos Santos. Giovanni.
Kafana göre.
Abi neyin sesini kasıyorsun? Adamlar davar gibi oynuyor zaten. Sür üstüne <laughs> öldür lan.
Rote'ye bak. Kafam var.
Evet. Ama var ya senin ekranda normal gözüküyor. Nasıl? <laughs> Büyük ihtimal.
Dana gibi lan.
Çok oynuyoruz ya.
3 kişi yok etti lan.
Ağzına tüküreyim. Ödüm patladı. Nereden vurdu lan o? Bu Esat şeyi iyi kullanıyor abi. Keleşi dikkat edin.
Hangisi o?
Peki kanka böyle niye maç point dedi? Daha erken.
9-1 yani. Yaprağım.
Doğru.
Kısa maç ya.
Kısa maç. Hmm. Şu an kısa maç yaptık kanka.
Ha yani random mu seçtik? Önceki uzun mu?
Evet.
Sen bir su Allah.
O zaman sana bir flash attım. Bastım short'ta.
2 long var. Şaka mı ya? 45 vurdum yine. Oğlum kaybetmeyek bak lan.
E var burada.
Short'a kurdum.
Evet lan böyle giderse.
Bir daha var orada. 2 longtu.
Yarrağı bu. Ben kapalıyorum.
Bomba elinde <laughs> patladı, gördün mü?
Gördüm.
Atla çık vur.
Bence yerini değiştir. Ben dedim.
Kanka nasıl bu kadar sessiz gelebiliyor ya?
Adam biliyor zaten yerini.
Bize başlıyor mu?
Biliyor. Allah Allah.
Hayır yine de çok iyiyiz.
Hala çok izliyorum. Sikeceğim ha.
Karşımızda oynamasını bilen bir takım olsa elimize vermişti yani.
Harbiden lan. Yarrak gibi oynuyoruz bu arada
Beyler
Alsak.
ama.
BRH ya. BRH hadi.
Bak şimdi
Ben de BRH gider.
Bitirelim mi?
4 ölü bir yaralı.
Bitirelim abi, seri oyunlar hadi. Amına koyayım ya, bu ne ya?
4 ölü bir yaralı.
BRH,
3
İyi izle.
BRH.
kişi adamlar.
Tamam ben sis atıyorum.
Sizi nereye atıyorsun oğlum?
Yancı atarsa.
Flash at flash.
Yani var ya yaprağı.
Helal, kim attı o flash'ı?
Tamam.
Ya kral şu.
Bak hepimiz B'yi terk edek, çok mantıklı. O bombayı kur, bombayı.
<laughs> Bombayı kur sarı.
Hamdi. Hamdi sen de Hamdi.
Bombacı.
Oğlum talimat mı bekliyorsun sen?
<laughs>
Ne kadar garip bir adamsın. Sarı.
Ay sikerim. Sarıya bakayım.
Adam görev adamı oğlum belki de. Niye? Talimat bekliyor belki de. Ha şimdi ölüyoruz. İyi izleyin.
Şuraya bir el bombası atsam hepsi ölür.
Lan bir canım var, osurmayın, öleceğim.
Yenilmez bir takımız ya.
Aynen yenilmez değil mi?
Dedik ya.
<laughs>
İnşallah ban yemem kanka ya.
Allah.
24 saat.
Ne oldu?
24 saatlik ban yiyorsun ya kanka. Yeni hesap ya bu.
Niye banyosun anlamadım.
Aa, kulaç kasası geldi.
Şey geçici olarak seni durduruyor oyun.
5 lira.
Yeni hesap.